Arkadaşlar bugün zengin vs fakir yolcu gemileri yapacağız. Burada görmüş olduğunuz gibi sarı mercimek yolcu yatımız var ve burada müşterilerimiz bekliyor. Bu reklam sayesinde bayağı müşteri topladım ve karşıda da...
Kuru fasulye.
Yolcu gemisi.
Abi başka isim mi bulamadınız? Kuru fasulye ne lan? Yok sarı lahana.
Sarı mercimek ne lan?
Sarı mercimek gayet iyi oğlum. Kuru fasulye ne lan?
Lan yürü git.
Ulan demek ki bu reklam sayesinde birazcık müşteri topladınız.
Oo, yanında da cacık pilav.
Ama ve lakin unutmayın ki öyle bir gemi yapacağım ki tüm müşterilerinizi çalacağım. Hadi bakalım Demet Akalı.
Ha he he. Bak bak bak.
Bay bay.
He he he.
Oh.
Oğlum o twerk'ü git Adem'e at lan. Hadi bay bay. Bir de arkadaşlar ikisi de poz vermiş ama benim pozum kat kat daha iyi. Bakın şöyle takım elbisemi de giydim. Tükürme lan. Burada bayağı zengin takım elbiseli müşterilerimiz var efendim. Öyle bir gemi yapacağım ki merak etmeyin, yolculuğun nasıl geçtiğini anlamayacaksınız bile.
Umarım öyle olur. Yani o kadar para vereceğiz sonuçta sana. Hadi yap bakalım şu gemiyi.
Merak etmeyin efendim, her şey kontrolümün altında. Şimdi arkadaşlar öncelikle gemimiz için güzel bir taban yapmamız lazım. Hemen bir eşyalarımızı hazırlayalım.
Bu yer
Dayı ne diyor?
Ne diyorsun abi?
Gemi, gemi, gemi.
Gemi ya yapacağız yapacağız, Allah belanı.
Yapıyoruz yapıyoruz.
Gemi, gemi.
<laughs> Ya yürü git ya.
Ne diyorsun abi ya?
Para var bende. Ben para.
Tamam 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 yapıyoruz. Allah Allah.
Tamam, tamam hadi yap.
Engelli midir ne, neyse. Adem gel yapalım şunu bir an önce ya. Kuduruyor bunlar.
Tamam ya. Bu ne ya?
Ne? Hadi yap.
Evet arkadaşlar, harika bir gemi bizi bekliyor gerçekten. Şuradan hemen merdiven almamız lazım. Bu kuvars merdivenlerimizle hemen yukarı katımıza giriş yapacağız. Alt katta da işte böyle aşçılar vesaire olacak. Çok güzel restorantımız falan da olacak yani gemide, haberiniz olsun yani. Öyle boş bir gemi yapmayacağız yani arkadaşlar, hiç merak etmeyin. O kadar güzel olacak ki Adem ve Ahmet böyle kıpkırmızı olacak ya. Şimdi merdivenimiz hazır. Artık gemimizin diğer taraflarını yapabiliriz. Efendim bakın zümrüt kullanıyoruz ha. Altın bloğu kullanmayalım arkadaşlar. Altın bloğu yüzmez vallahi. Altını kaldıralım. Şöyle sizin için bakın, sizin kıymetli böyle ayaklarınız güzel güzel bloklara bassın diye zümrüt blokları kullanıyoruz. Haberiniz olsun yani. Şimdi burası gemimize çıkmak için basit bir merdiven olacak ve asıl gemimiz burası olacak. Yani daha gemimizi yapmaya başlamadık, öyle söyleyeyim size. Tamam, artık gemimiz burada olabilir. Gerçekten çok güzel bir gemi olacak burası. Gerçekten harika bir tasarım bizi bekliyor arkadaşlar. İnanılmaz iyi olacak. O kadar iyi olacak ki benden söylemesi yani, harika olacak.
Oo, şişlikleri de şöyle koyalım. Şuralarda şöyle ladin koyalım. Oh vallahi çok güzel oluyor ya.
Of şöyle değiştirelim birazcık desenli olsun. Oh mis ya, yemin ediyorum oğlum ben neyim ya.
Oh tamamdır, şimdi buraya yolcularımızın hemen şöyle odalarını yapayım, var ya mükemmel oluyor Ahmet, duyuyor musun beni? <laughs> Yemin ederim çok iyi oluyor, çok beğenecekler ya. İnşallah parayı da iade etmezler. Kuru fasulyemiz efsane olacak be.
Arkadaşlar bunlar bitirdi bitirecek yemin ediyorum. Ben daha temelini bile atmadım ulan. Bir dakika, nasıl yetişeceğim bunlara? Vallahi ne yapacağım, ne yapacağım? Allah'ım ayva yedim vallahi, ne yapacağım Allah'ım. Ayva yedim. Abi takır tıkır yapıyorlar. Füze mi atsam lan? Roket atsam yok, çok dikkat çeker. Oh bir dakika. Gebeş kaplumbağalarını arayacağım. Ulan tabii ki de gebeş kaplumbağaları çok güzel inşaat yaparlar. Bana yat yapmalarını isteyeceğim arkadaşlar. Evet. Yat yapacaklar bana. Yalnız böyle çok dikkat çeker. O yüzden şimdi bir duvar çekmem lazım buraya. Ahmet, Adem, ben buraya bir duvar çekeyim de siz benden kopya çekmeyin yani.
Öyle mi? Biz zengin miyiz, seninle kapıyı
Tabi.
Lan yürü git.
çekeceğiz lan?
Fark etmez abi.
Allah sen bizden çekersin lan.
Yo, ben niye sizden kopya çekecekmişim?
Harbiden.
Oh şöyle bir duvar koyalım da ne olur ne olmaz. İşte bu arkadaşlar, tamamdır. Vallahi şu anda alanımız hazır. Hadi bakalım, şimdi gebeş kaplumbağalarını çağırmam lazım. Gebeş kaplumbağaları Hızır gibi yetiştiniz. Acil yardımınıza ihtiyacım var. Çok acil.
Abim çok doğru yerdesin vallahi billah. Şimdi sen ne yapmak istediğini bize söyle, biz hemen yapalım.
Bana çok güzel bir yat yapın. Arkadaki müşterilerim bak çok zengin. Eğer güzel bir yat yaparsanız size bu paraların hepsini veririm. Bak şimdilik size şunları vereyim. İşin kalanında paranın diğer yarısını geri vereceğim size.
<laughs> Tamamdır abim. O iş çocuk oyuncağı. Şimdi gebeş kaplumbağalarının büyüsünü izle sadece. Hadi gebeş kaplumbağaları başlayalım bakalım.
Helal olsun. Size güveneceğimi biliyordum. Siz var ya adamsınız adam. Hatta ben direkt diğer tüm parayı da veriyorum. Helal lan size. Hadi çalışın aslanlarım.
Ulan ben böyle yapıyorum da bu Emrah kesin bir şeyler çeviriyor. Bak duvar falan da çekti. Bekle ben şuna bir dürbünle şöyle bir güzelce bakayım. Şöyle bakayım. Lan! Gebeş kaplumbağaları. Adem, Adem. Oğlum bu gebeş kaplumbağalarıyla iş yapıyor.
Ne? Gebeş kaplumbağası mı? Lan Emirhan, lan Emirhan, onun hile yapmak neymiş göstereceğiz. Yürü hadi.
Tamam beyim, niye bu kadar sinirlendin ki?
Oğlum beyim ne lan? Lan sen neydi? Oğlum sen mal mısın?
Aa!
Oğlum özürlü müsün lan sen, salak salak konuşma lan. Mal.
Lan sen ne yapıyorsun? Aa! Gel buraya.
Defol git lan buradan. Oğlum kimsin sen lan? Lan.
Geber. Lan Adem. Lan gemi yazıyor. Söndür söndür.
Lan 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 ay ay dur, su almam lazım.
Allah.
Oğlum biz ne yaptık ya?
Sen ne yaptın?
At şunu at.
Ha ya.
Tövbe estağfurullah oğlum. Ay kafama ben.
At söndür şuraları.
Tamam az kaldı, sönüyor sönüyor.
Oha, bu ne lan böyle? Abi ne diyeceğimi şaşırdım şu anda. Kelimeler adeta kefayetsiz kalıyor ya. Bu ne? Bu nasıl bir yat? Gebeş kaplumbağaları, gebeş turtle'lar. Oğlum ne yaptınız lan siz?
Abi biz işimizi itinayla yaparız. Siz de bizim devamlı müşterimiz olduğunuz için ekstra özen gösterdik. Umarım beğenmişsinizdir.
Bayıldım bayıldım, yemin ediyorum harika. Şimdi arkadaşlar bir dakika, şöyle şuraya da hemen bir iskele çekelim ve yatımız bitecek. Abi harika oldu, yemin ediyorum harika, efsanevi duruyor ya yat. İşte ben buna yat derim, gerçek bir yat budur ya, budur. Hop şöyle güzel de bir iskele tasarımı yapıyoruz buraya. Tamam bakın alttan böyle duruyor, üstten de böyle giriş sağlayacağız. İşte bu. Abi yemin ediyorum çok iyi. Tamamdır gebeş kaplumbağaları, her şey için teşekkürler.
Yine bekler ama.
<clears throat> Yine bekleriz.
Senin sesine ne oldu lan, tövbe estağfurullah. Şimdi arkadaşlar gemimizin çoğu bitti. Şimdi bir gidelim bakalım Adem ve Ahmet ne yapmış. Ucundan bir bakalım ya şöyle. Güzel bir dürbünümüzü alalım. Hop vallahi dürbünümü de aldım. Şimdi şöyle çaktırmadan bence güzel bir şekilde bakabilir.
Hadi.
O ne lan? O ne?
<laughs>
Oğlum bu geminin hali ne lan? Oğlum bunlar niye patlatıyor lan gemilerini? Tövbe estağfurullah, Allah Allah, çok garip arkadaşlar. Neyse biz güzel yatımıza odaklanalım. Abi bu ne? Benim hiçbir şey eklememe gerek kalmadı ki. Bir dakika müşterilerime bir sorayım bakayım özel istekleri var mıymış? Efendim özel isteği olan var mı?
Evet, benim bir özel isteğim olacak. Ben parti alanı olmadan yapamıyorum. Partilemek istiyorum. Lütfen bana bir parti alanı yapın.
Parti alanı mı? Ne kadar saçma bir istek. Tamamdır efendim. Hemen yapıyoruz. Abi burada zaten partinin dibine vurursun da. Hani yine de ekstra bir parti alanı istiyor beyefendimiz. O zaman buraya bence parti alanı yapabiliriz. Buraya abi bu ne ya? Her yerde oturma alanı var. Oturmaya mı geldik kardeşim buraya? Allah Allah. Burası harbi tam partilik mekan arkadaşlar. Çok iyi. Şimdi buraya çok güzel ışıklar koyacağız. Oy bakın bak bak bak, bu kehribar ışığı var ya, böyle parıl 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 parlıyor. Ah zıbıttı çıkkız zıbıttı çıkkız, parti parti parti. Neyse. Şimdi buraya her renkten halı koymamız lazım. Sanki böyle gökkuşağı bir halı varmış gibi olacak. Çok güzel duracak gerçekten. Tamam çok iyi. Şimdi arkadaşlar şöyle hepsini rastgele bir şekilde koyuyoruz. Oh rengarenk oluyor. Görmüş olduğunuz üzere. Tamam parti zeminimiz hazır arkadaşlar. Çok güzel oldu. Şimdi buraya da başka bir partide ne olur? Aa DJ olur. Bir dakika, DJ eklemezsek olmaz yani. Bir DJ eklememiz şart gerçekten. Şöyle hoparlörler falan da eklememiz lazım. Evet. Hatta belki birileri karaoke falan da yapar. O yüzden mikrofon da eklememiz lazım. Uy teleskop var lan. Teleskop da ekleyelim. Evet parti alanımız hazır. Gerçekten efsane parti alanımız oldu. Şimdi bence yavaştan artık müşterilerimizi gemiye almaya başlayabiliriz. Ücretlerini de alabiliriz. Gerçekten güzel bir gemimiz oldu. Hani burada bir sürü odası da var zaten arkadaşlar. Bakın izleyin. Burada ne bileyim mutfak varmış da. Bu ne lan, mutfak lan? Oğlum mutfak niye böyle? Vallahi labirent gibi yer, yemin ediyorum. Ben hiçbir şey anlamadım. Burada işte garip bir oda var. Bakın burada tuvaletimiz var. Burada ne varmış? Burada da küçük bir Ofis gibi bir oda var. Sonra buradan böyle gidiyoruz. Burada kocaman bir yatak odası var. Burada helikopter pisti var. Hemen bir helikopter koyalım. Tamam, vallahi yatımızın helikopteri bile var. Daha ne isteyelim arkadaşlar ya. Vallahi billahi harika. Şöyle alt katlara falan da bakalım. Abi yani burada sınırsız oda var gerçekten. Buraya sadece yetkililer girebiliyor. Buralar böyle çalışanların olduğu müştemilat gibi düşünün burayı arkadaşlar. Ama üst kat böyle zenginlerin kaldığı ekstra böyle bir zenginlik kokan bir yer gerçekten. Çok güzel. Burada bir havuzumuz falan da var, hatta jacuzzi'miz var burada. Gerçekten inanılmaz bir gemi oldu. Harika. Gebeş kaplumbağalar güzel bir iş çıkarmış yani.
Adem intikam vakti geldi de çattı, hadi giy şu tulumları gidelim.
Tamam hadi. Ahmet, bu planımız %100 işe yarayacak. Şimdi gidiyoruz, bu nükleer bombaları Emirhan'ın yatının altına yerleştiriyoruz. Ve buraya doğru kaçıp gemiyle herkesi bindireceğiz, sonra da patlatacağız işte, bu kadar. Hadi gidelim.
Hadi cumhurlop.
Çok iyi.
Bak Adem gerçekten çok dikkatli olmalıyız. Bak geminin tabanını zaten gördük. Direkt yerleştirip kaçmamız lazım. Hadi gidelim.
Evet gidelim.
Adem hadi çok az kaldı lan, yerleştireceğiz hadi.
Ne oluyor lan aşağıda? Bir dakika arkadaşlar. Ne yapıyor lan onlar? Lan Adem ve Ahmet ellerinde nükleer bomba var. Ulan bir dakika bir dakika bir dakika. Sanırım bombayı yerleştirecekler. Ulan ben buna müsaade eder miyim? Bir dakika. Bunu yapmayacaktım ama yapacak bir şey yok. Nerede lan köpek balıkları? Aha da buradalar. Bir dakika. Şimdi bu köpek balıklarının hepsini burada bırakacağım arkadaşlar. Hadi lan gidin. Gidin, özgürlüğünüze doğru gidin. Bir dakika.
Lan köpek balığı. Ahmet kaç lan.
Aa!
Lan siz kimin yerinize saldırıyorsunuz? Gelin lan buraya.
Aa, gördü.
Hayırdır hileci?
Oğlum görüşeceğiz lan sizle.
Ben seninle görüşeceğim lan.
Ucuz atlattınız. Ucuz atlattınız. Bir dakika şöyle bir incelemem lazım. Koydular mı? Koyamamışlar. Çok güzel. Nükleer bombayı öyle habire koyamazsınız oğlum. Bir dakika, buraya bayağı köpek balıkları koyacağım. Vallahi itibarım zedelenirse var ya, tüm müşteriler biletlerini iptal eder ya, yemin ederim.
Hey millet, sanırım orada bir kargaşa oluyor. Ne oluyor ya? Can güvenliğimiz azalıyor mu yoksa? Bu ne, köpek balıklar cirit atıyor havada.
Evet doğru söylüyorsun. Can güvenliğimiz %0.
Bence de doğru söylüyorsunuz. Biletleri iptal mi etsek acaba, ne yapsak?
Hayda, bunlar biletleri iptal etmeden bahsediyor. Efendim size artık gemiyi alabiliriz yavaş yavaş.
Beyefendi, can güvenliğimiz %0 ama nasıl yapacağız onu?
Efendim hiç olur mu öyle şey? Can güvenliğiniz %100, merak etmeyin. Oradaki köpek balıkları bizim köpek balıklarımız. Evet, biz besliyoruz. Onlar zenginliğin göstergesi. Lütfen buyurun beyefendi. Sakın yani öyle kötü düşüncelere kapılmayın. Lütfen geçin şöyle, gemimiz hazır, geçebilirsiniz.
Bence geçelim, bir şey olmaz.
Bence de bir şey olmaz. Lütfen buyurun buyurun buyurun. Hatta ben şöyle size özel hizmet sunuyorum efendim. Buyurun. Burada güzel güzel yüzün, tamam mı siz? Hadi bakalım, güzel güzel yüzün aslanım benim. Evet, sonunda zengin müşterilerimiz geldiler arkadaşlar. Herkes şu anda yattalar ve güzel güzel geziniyorlar. Bakıyorlar şu anda ne var ne yok, birbiriyle falan konuşuyorlar. Konuşun bakalım. Güzel güzel burada parti de verebilirsiniz. Hatta ben size şarkı söyleyeyim. Ah deniz akşamları bir başkadır.
Neyse bay bay, görüşürüz. Kulağınızın pasını attım değil mi? <laughs> Ulan Adem ve Ahmet'ten daha alacağım bir intikam var arkadaşlar. Onu unutmadım tabii ki de. Sarı mercimeğime resmen bir pusu kurdular. Lan siz kimsiniz lan sarı mercimeğime pusu kuruyorsunuz? Şimdi arkadaşlar ben onlara var ya pusunun alasını kuracağım. Aman aman aman, biri boğuluyor.
Aa, yardım edin. Boğuluyorum. Can kurtaran yok mu?
Var efendim, var var. Bir dakika gelin şöyle. Efendim ben buradayım ya, ben can kurtaranım. Hop merak etmeyin, neyse ki yatımızda can kurtaran var.
Oh, az kalsın boğuluyordum. Çok teşekkür ederim. Gerçekten bu gemi baya güvenlikliymiş. Onu fark ettim.
Tabii ki de efendim, tabii ki de. Of arkadaşlar yemin ediyorum boğuluyorlardı. Benim can kurtaran almam lazım bir şey. Evet vallahi can kurtaran lazım, bir dakika. Ve ben aşçı da almadım. Daha aşçı alacağız, olamaz. Daha almam gereken bir intikam var ama bekleyin. İntikam her şeyden önce gelir. Şimdi ben size ne yapacağımı iyi biliyorum lan. Şöyle.
Ya kardeşim çıkmayın, git olan çıkmayın. Allah Allah.
<laughs>
Bak gene çıkıyor bak.
Ya abi sen niye çiçeği yiyorsun abi, gel şuraya ya. Abi git defol git şuradan ya abi.
Ya ne oluyor, ne oluyor? Oğlum gemide falan atıyorlar. Ulan kuru fasulye diye gemi yaparsa böyle olur. Ulan kesin biletleri en ucuzdan satmışlardır. Bu adam niye gitmemiş lan? Merhaba abi. Tövbe estağfurullah. Bir dakika ulan şimdi ben size ne yapacağımı çok iyi biliyorum arkadaşlar. Şimdi öyle bir şey yapacağım ki neye uğradıklarını şaşıracaklar. İzleyin ve görün sadece. Şimdi bir dakika. Ben şöyle hemen. Lan lan lan, köpek balığı var burada. Hoş lan köpek balığı. Gir lan şu bloğun içine. Şimdi arkadaşlar şöyle gizlice suyun altından gidiyoruz ve şimdi onlara ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Onları silahıyla saldıracağım. İzleyin şimdi. Burayı açacağız. O abi bir de tek katman yapmışlar. Güvenlik %0. Adem.
Ne yapıyorsun oğlum sen burada?
Aa, pardon. Var ulan ulan. Aa, kaç kaç kaç. Allah kahretmesin.
Mal mı sandın lan bizi?
Lan
Enayi miyiz lan biz?
Beyler kusura bakmayın.
Emirhan.
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Beyler ben ne için geldim biliyor musunuz mu?
Oğlum.
Dur tamam dur.
Konuşma. He, ne kimmiş?
Aa, bırak beni, bırak beni.
Geç lan yerine.
Lan aa. Beyler Allah aşkına bak yanlış anladınız.
Ne oldu lan?
Siz beni yanlış anladınız.
Mapusa mı atalım madem bunu?
Ben hayır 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 lan lan hayır hayır. Lan kellemi mi alacaksınız, tövbe estağfurullah.
Geç şimdi şuraya.
Dur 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 Allah aşkına bak beyler.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Ne için? Ne oldu lan? Ne oluyor lan?
Ne oluyor?
Bu da
Ne oluyor lan, tövbe estağfurullah.
Kurtar beni Ahmet.
şizofren oldu iyice ya.
Ahmet kurtar beni.
Ne oldu? Delirdi lan vallahi, yazık lan.
La Adem mal mısın?
Kafamda İbrahim var kafamda.
Oğlum yazık lan vallahi delirdi lan.
Lan Emirhan bundan bağlasam ben.
Oğlum bir şey diyeceğim beyler, siz beni yanlış anladınız. Ben size yemek getirmeye geldim. Ben yeni aşçı tuttum da size yemek getirecektim ya, Allah Allah.
Lan yürü git. İnanır mıyız? Saf mıyız biz?
Öyle mi?
La inanın inanın. Oğlum yemek getirdim ben size ya.
Gel sen şöyle gel bakayım, gel
Dur dur dur
O
bakayım sen şöyle gel.
dur.
vallahi bak.
Gel. Allah bak geri kafama geldi.
Ne oluyor?
Ya iyice vallahi.
Abi beyler beni bırakın.
Adem sen dur bir.
Allah aşkına beni bırakın.
Adem sen dur.
La beni bırakın.
Dur bir.
Kral lan ne oluyor? Oh bir dakika, fırsat fırsat.
Adem'i attım aşağı. Lan yürü git, kıramazsın.
Lan oğlum boğulmasın. Boğulmasın.
Kıramazsın.
Tamam sakin sakin.
Kırma, kırma, kırma Alihan.
Aa, aa. Sakin sakin ol, sakin ol.
Seni mapusa atacağım.
Aa! Allah kahretmesin, yemin ediyorum ayva yedik ya. Beyler ben hiç yapar mıyım öyle bir şeyse?
Suya at.
Siz beni çok yanlış tanımışsınız ya. Ben niye size kötülük yapayım ki? Hani beni hiç mi tanımadınız ya?
Tanımamışız.
Tanımamışız. Tövbe tövbe. Aç şurayı Allah aşkına.
Ahmet suya at geç.
Yok ben bunu hapsedeceğim.
Allah.
Zevk alıyorum bunu hapsetmek.
Aa, Allah'ım ne yapacağım ben? Allah, yıldırım çarpıyor.
Lan ne oluyor?
Lan yıldırım çarpıyor.
Lan köylüler durun dur dur dur.
Yıldırım.
Her şey kontrolümüzün altında.
Oo, köylüler lan, köylüler cadıya dönüşüyor.
Lan
Tövbe estağfirullah.
Allah belanızı versin.
Fırsat bu fırsat. Bir dakika arkadaşlar, kırmam lazım. Aha kırdım kırdım.
Geberin lan.
Hadi hadi hadi. Hadi. Lan ne oluyor? Katliam oluyor şu anda. Kaç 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 kaç. Bir dakika. Bir dakika bir dakika. Hadi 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 hadi. Hadi.
Köylüler.
Allah, vallahi şu anda sızdım. Geminin içindeyim. Şimdi buradan kaçacağım. Allah kahretmesin. Arkadaşlar bir anda fırtına çıktı ve işte bu, kaçıyorum. Vallahi kaçıyorum. Nefesini tut Emirhan. Emirhan dayan, dayan, dayan. Bu senin son yüzüşlerin olmasın. Dayan. Ve <sighs> oh, çıktım. Oh be, gemimiz harika bir durumda. İşte budur. Acaba Adem ve Ahmet'in gemisi şu an ne durumda? <laughs>
Allah belanı.
<laughs> Emrah kaçmış.
Bütün gemi yanıyor, kaç kurtul.
Emrah kaçmış. Neyse Emrah boş ver lan.
Emirhan'ı boş ver, kaç kaç. Kurtar kendini.
Atla atla. Tamam. Gemi gitti ya.
Yangının içinde kaldım.
Yemekleri yaptığımız gibi. <laughs> İyi misin, kurtarayım seni.
Lan ne kurtaracaksın? Yüzümü bilmiyorum ben. Ha, çıktım.
Al burada da bir tane köylü var.
Lan mal Adem neredesin?
Öl geber.
Ah, lan.
Geber geber. Sen yüzünden oldu her şey, senin yüzünden.
Yürü git. Ya cadıyla uğraşma, kuru fasulyemiz yanıyor gözümüzün önünde.
<laughs>
Yandı bitti, kül oldu kuru fasulyem.
Ağlayacağım.
Evet beyler, o zaman duvarlar insin ve bakalım ne yapmışsınız. <laughs> Bu ne lan? <laughs> Ne olmuş oğlum bu gemiye?
Ya.
Ulan Allah'ın belası Emrah, sen ne ara kaçtın?
Ya oğlum ben kaçarım tabii ki de, yıldırım çarptı hemen kaçtım o kargaşada. Enayiler.
Emirhan.
Gelin gelin, gözünüz yat görsün.
Bizi işe al, aşçı olarak olurum bak. Bak.
Gözünüz gemi görsün. Bak bana bir can kurtaran, hoppala hoppala şampiyonlar yaklaşmayın bakayım. Bana dur lan, bana bir can kurtaran lazım. Adem sen artık can kurtaransın.
Tabii olurum.
Ben yüzmeyi bilmiyorum.
Ahmet sen de aşçısın. Güzel güzel yemekler yapıyorsun. Hadi marş marş.
Oo menemen sucuklu.
Bak bak bak.
Oo çok güzel ya burası. Çok güzel ya burası.
Ya lan dur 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 enayi dur dur dur.
Aa!
Ulan bunu yapmayacaktım ama gel buraya
Zenginlik.
Hayır, hayır ya, hayır ya.
gel buraya gel buraya. Yemin ediyorum kaşınıyor resmen.
Oh burada durayım bari.
Dur lan.
<laughs> Hayır, hayır, hayır. Hayır dur.
Abi mendil
He, hop hadi bakalım.
Vallahi.
satıyorum abi.
Hadi görüşürüz.
Kurtulacağım, kurtulacağım.
Ahmet sen
Abi mendil satıyorum, alır mısın abi mendil?
ne mendili oğlum lan. Efendim rahatsızlık verdiğimiz için aşırı özür dileriz.
Zenginlik böyle bir şey ya.
Hayvanlar geldi. Hipopotamlar gerçekten yatımızı bastı.
Aa!
Çok özür dilerim. Allah bir daha boğuluyor.
Lan boğulan adam bizi öldürüyorlar kızım.
Efendim gelin şuraya. Gel. Ben can kurtaran da olurum. <laughs> Baba bizi öldürüyorlar diyor.
Öldürüyorum.
Hadi lan. Geber lan. Sen ölmeden bana rahat yok lan. Geberin lan. Geberin.
Sen beni öldüremezsin.
Geberin. Hala bak cadınız benim yatımı işgal etti resmen. Yürü git yürü. Pis cadı. Pis cadı. İşte bu. Ben seni öldüremez miyim? Oğlum siz niye ölmüyorsunuz lan? <laughs> Bakalım şimdi ölecek misiniz yoksa hayatta kalmaya devam mı edeceksiniz?
Yapma, yapma, vallahi yapma.
Yapma.
Lan suyun altından ateş edemiyorum.
<laughs> Aa!
Oo!
Vurma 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 vurma.
Oo!
Aa!
Tüh ya, öldüler arkadaşlar. Vallahi yapacak bir şey yok. Haydi bakalım. Gemimiz yola koyuluyor artık, gidiyoruz. Sarı mercimeğimiz yola çıkıyor efendim. İyi tutunun. Siz de zırt pırt düşmeyin diye buraya ekstra bir güvenlik sağlayacağım. Tamamdır. Vallahi arkadaşlar bu güvenlik sayesinde var ya, burada asla düşmezler diye düşünüyorum. İşte budur. Gerçekten güzel bir video oldu. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Hemen sağınızda ve solunuzda bulunan videoları tıklayıp onları da izlemeye gidebilirsiniz. Baba altta kuru fasulye yolcu gemisi var. Şurada yazıyı görüyorsunuz. O zaman sizleri bolca öpüyorum arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. İyi ki varsınız. Ve Cerenimo.